Şu an Kadıköy'deyim. Kadıköy coğrafyasına şu an adapte oldum. Arkamda Toys Shop var. Az önce oradan geçtim. yirmili set gördüm. yirmili sette Supra vardı. Bu tuzağa düşer miyim diye düşündüm. Bütün gün Kadıköy'de gezdim, dolaştım, tuzağa düştüm abi. Gidip o seti alacağım.
Ay başımıza bu da mı gelecekti?
Ezileceğiz dur. Tam geçeceğim, trafik oluştu ya. Bugün çok güzel bir gün. Oraya gidip bu işi bitireceğim. İnşallah oyuncakçı da tanımazlar beni. Resmen ilk defa yirmili set alıyorum. Ama bir tane daha var. Aynı setten. Ben ne yaptım böyle, nasıl bir günah işledim ben, Allah beni kahretmesin. Ayıkla pirincin taşını şimdi bir Supra için.
Ay pire için yorgan yaktık. Ay Özge gel, bütün rızkımı verdim, arabalara verdim. Çoluğun çocuğun rızkı gitti Özge.
Acilen semtime dönmeliyim. Karşıdan karşıya geçemiyor. <laughs> Aa geliyor. Özgür, bütün rızkımı verdim.
A few moments later.
Özge, deprem sonrası hasar gören figürleri yerlerine diziyorsun. Allah senden razı olsun. Senin torunların da sana böyle yardım etsin. Nefes kalmadı.
yirmili araba setini alırken Çılgın Şarkiler Instagram üzerinden mesajla attılar tabii hikayeyi. beş yüz altmış lira bayıldıktan sonra gelen pişmanlık hissi. Bir araba için beş yüz altmış lira verdikten sonra gelen pişmanlık hissi. Not. Abi kara borsacı katil büyük beyaz şarkilerden alsan daha iyiydi. beş yüz altmış lira verdik de yani şimdi setin içindeki bazı arabalar gerçekten bende yoktu ve Supra birden gözümü kararttı. İşte bu esnada Supra diye bağırın. Biri gelmiş böbreğimi satsam alabilir miyim abi demiş. Reis bunu paylaştın yerler onu biliyorsun değil mi? A- a- abi ne yaptın <laughs> demiş, kekelemiş bu. Ne? beş yüz altmış T L mi? Abi o parayı bana versen ben sana Supra olurdum ya. Arkadaş Transformers mısın sen? Nasıl dönüşeceksin Supra'ya? Abi ben verirdim, sen de bana premium hediye ederdin, olmaz mıydı? Olurdu. Çok sağ olsun en az bak on beş yirmi kişi dedi abi ben sana gönderirdim hediye. Düşünmeniz yeter yani, bunu demeniz bile hediyenizi almış kadar oluyorum. Abi Supra için kaç lira verdin acaba sorabilir miyim? Hayatımı verdim. Böyle mesajlar geldi, şimdi kutuyu açalım da şu Supra'yı artık elleyelim, yeterli. Videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayalım Çılgın Şarkiler. Evet maalesef bu sete tam beş yüz altmış lira verdim. Aldığım ilk yirmili set bu arada. Arabalar bende olan da var, olmayan da var. Şu kenarından açalım şunu bir dakika. Sığmıyor ki buraya, dur. Ana Yani bu aralar gerçekten bir nazar var üzerimde. Önce raflar devrildi, sonra işte bir deprem oldu. İlk aracımız Lamborghini Gallardo, böyle açık fıstık yeşili bir renge sahip. Bu araba bende yoktu. Lamborghini ekibinin yanında yer alacak. Gerçekten güzel model. Şu arabayı otuz liraya görsen büyük ihtimal kırk lira da verir, bunu alırdın. Şimdi beş yüz altmış lirayı nasıl telafi edeceğiz? Onun yolunu yapıyorum. İkinci arabamız yüz karası bir araba ki böyle mayınlar kaçınılmaz böyle büyük setlerde. Ne olduğu belli değil. Yani büyük ihtimal Çılgın Şarki'nin rızkı çıkacak bu bölümde. Bir diğer aracımız yine böyle acayip tuhaf bir araç. Mod Rod yazıyor altında. Ne olduğu belli değil abi. Yanında bir yaratık var, gülümsüyor böyle, hatta çok korkunç duruyor. Yandan egzozlar çıkmış. Böyle ilginç bir Hot Wheels arabası. Yani Hot Wheels denince akla böyle şeyler geliyor ama biz artık bunları aştık ya. Bir sonraki aracımız Toyota. Toyota Celica yetmiş model. Güzel yapmışlar çünkü farları camdan gördüğünüz gibi. Kaput da detaylı. İç kısmı bak, direksiyon sağdan bir Japon arabası. Arka kısmı biraz böyle saçma olmuş. Yandan bir egzozu çıkmış buradan minik. Orta segment bir araba. Bu arabadan bende vardı ama bu renkte yoktu. O yüzden bunu da rafların arasına koyacağım. Şu iki arabayı sergileyeceğiz abi. Bunlar böyle dursun. Bunlar da hurdalık çekmecesine gidecek olan arabalar. Sıradaki aracımız Corvette. Eski bir model. Bende Corvette'ler vardı. Geçen rafı paylaşmıştım ama bu Corvette bende yoktu. Güzel ve detaylı bir model çünkü üzerinde çok fazla reklamlar, rakamlar, bir şeyler var böyle. Güzel yapmışlar. Stopları yine bu şekilde boyamamışlar. Eski modellerin vazgeçilmezi bak. Tıp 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 tıp. Ön kısmı yine bu şekilde yani. Standart Corvette abi. Klasik sever adamların sevdiği bir model. Yanda da yine egzoz çıkışları var. Takımımızı alıyoruz abi. Şu an üçe iki. Bu araç gri Bugatti. Genelde mavisi vardı, sarısı vardı. Güzel bir model. Detaylı bir model çünkü. Stop detaylarını, plakayı falan her şeyi yapmışlar ama jantlar berbat. Daha önce de incelemiştik. Farlarını camdan yapmışlar. Aynalar yok. Alt kısım çok sade. Bu araç bizde vardı. Bizimle değilsin. Daha önce çok fazla karşıma çıktı. Dodge Charger. Böyle arabaları pek sevmem ama setin içinde geldi yani, ne yapalım. Bunu da takımımıza alacağız. Stop namına hiçbir şey yok yani. Bu kadar büyük stopu olan bir aracın neden bu detayı yapılmamış diye insan soruyor kendine. İki tane egzozu çıkışı var. Yani dikkatli bakmasan egzozları da göremeyeceksin. Arabaya full böyle siren miren yapmışlar işte. Turuncu camı falan var. İçi detaylı vitesi falan var. Bardak koyma yerleri var. Rengi mat mavi. E M S yazıyor üzerinde. Jantları beş kol güzel ama yani olsa da olur, olmasa da olur. Bak ön kısımda bile hiçbir detay yok.
Allah belanı vermesin seni.
Bunu da ekibe alıyoruz. Her zaman almanızı söylediğim McLaren. Genelde bunun siyahı oldu, turuncusu oldu, yarış versiyonları falan var. Stop detaylarını yapmamışlar. Stop ayarında yine burada dört egzoz var. Bunun karakteristik özelliği. Direksiyonu bunun ortada olması lazım. Evet, ortada. Bakın şurada direksiyon var. Silecek.
Zamanın Bugatti'si yani. Çok efsane bir arabadır. Far detayları, jantları falan. Bu arabayı gördüğünüz yerde alın F bir. Ama bende var. O yüzden bizimle değilsin. Şu an dörde dört gidiyoruz. Uzaktan bakıp da Camaro zannettiğim saçma sapan bir model. Farklı modellerin karışımından oluşmuş berbat bir araç. Torku Twister yazıyor. Dondurma geldi aklıma. Twister'ları bilirsiniz. İki renk birleşiminden. Yani bunu incelemeye bile gerek duymuyorum.
Hem kel hem fodul, detay da yok, ne olduğun belli değil, geç.
Hatta şöyle yapalım. Şu üç araba hiçbir şekilde sergilenmeyecekler. Onun önündeki sırada bende olan araçlar, bunlar da bende olmayan araçlar olarak şey yapalım. Seti almamda büyük bir rol oynayan bir araç Corvette. Alt kısmı bu şekilde efsanevi bir model. Corvette rafımı şereflendirecek. Stop detaylarına dikkat. Logosunu güzel yapmışlar. dört çıkış egzoz var. Jantlar kocaman. Rengi mor.
En sevdiğim.
Far detayları da güzel. Gayet başarılı bir model ama direksiyonu o ne abi ya? Raptiye gibi koymuşlar onu. İnsan bir detay yapar. Şu polis arabasında bile daha çok detay var. Ama görünüşü falan harbiden efsane bir model. Bu da raflarda yerini alacak. Morlardan devam ediyoruz. Bu Lamborghini Huracan olması lazım. Evet, Huracan L P altı yüz on. Rengi harika. Bende yaklaşık otuz beş kırk tane Lamborghini var ama bu yok. Üzerinde ince bir siyah çizgi var. Bak çizgilerde de yine böyle bir boya atması gibi şeyler var. Hot Wheels'ın malzemesi bak itiraf ediyorum çok kötü. Gerçekten çok kötü. Buna başka bir videoda değineceğim. Matchbox mı, Majorette mi, Hot Wheels mı, hangisi daha sağlam testi gelecek. Arabalar parçalanacak o videoda. Ama Hot Wheels'ın gidişatı kötü. Stop detayları yok. Şuradaki Huracan yazısı hoş olmuş. Bunu güzel yapmışlar. dört çıkış egzoz yine. İçi pek gözükmese de güzel bir model. Lamborghini rafını şereflendirecek. Kaç oldu? altı tane araba raflara eklenecek. Bunlar çılgın şarkilik. Bunlar takaslık falan böyle. Bu da elimize geçen ulaştı aslında. Bu aracı çok severim. Çünkü kasa olarak zaten efsanevi bir araç. İç kısmı bu şekilde. Bir tane koltuk başlığı var. Yandaki direkt ölüyor. Stop detayları yok. Farları da boyamamışlar ama şu zaten harika gözüküyor. Jantların etrafı kırmızı jant şeridi yapmışlar. Yanda da egzozları var bak, gırtlaktan böyle uzanıyor. Güzel bir model. Böyle bir set var. Bunun da açılımını yapacağız. Bu da bu setin aracı. Ama gitmişler böyle abuk subuk iki model koymuşlar. Batırmışlar seti. Koysana şunu şöyle. Bu da bende olduğu için buraya geçiyor. altmış sekiz model Dodge Dart. Çok kez karşıma çıkmıştı, almamıştım. Böyle ilginç abuk subuk bir model gibi gözükse de bir sempatikliği var. Yani sevimli duruyor. Tam genç işi. Arka lastikler sarı, önü mavi. Boyalı, ilginç bir model. Ön üstüne grafiti atmışlar gibi. Arkası bu şekilde. Alt kısmı klasik olduğu için yine parlak. Aynası falan yok. Ama o bir Dodge. Dodge rafına girebilir. Bu araba bende yok. Koltukları da sarı ilginç bir şekilde. Direksiyona bakar mısın? Berbat. Ama yine de dikkat çeken bir model.
Bu baş belası kutusunda duruyordu. Ryo Asada gülümsüyor bu arada. Ona selam olsun. Kutusunda vardı bende. yirmili sette geldiği için kutuyu açmadım. Onu kaldırdım kenara. Bu da az önceki modeli aratmıyor biraz. Jantları farklı. Hondacılar gülümsüyor, böyle bağırıyorlar, çığlık atıyorlar. Hondacılar alt kısma bekliyorum çünkü ben de bir Hondacıyım. Şurada bir detay var, motor hafiften dışarı çıkmış. Camları da böyle zırhlı gibi nokta nokta yapmışlar buraları. Niye öyle yaptılar bilmiyorum. Arka kısımdaki cam bakın biraz flu, buzlu cam gibi. Direksiyonu sağda ve tek kişilik, evet, tek bir koltuk var içinde. Yalnızsan bu araba birebir senin için. Ve dikiz aynaları var. Arkası çok kötü, pudingleşmiş burası ama stoplar boyanabilir detay kalemleriyle. Bunda videosu gelecek. Yanda yine bir Japon yazılar falan, R var burada. R var burada ne ya? Jantlar sarı. Yine detaylı ilginç bir model. Bakın motor kısmında yine buralarda ilginç detaylar var. Alt kısmı böyle Honda Civic'çiler gülümsüyor. Beyaz Honda Civic soranlar var, hala kutusunda duruyor. Onun zamanı gelecek. Bak yirmili set gereksiz dediniz. sekiz tane araba zaten bende yok. Ford G T ailesinden yine bir yarış arabası. Bu arabanın bende üç dört farklı rengi var. Arkada bir Lego parçası gibi bir motoru gözüküyor. Ve bebek dişleri pıtlamış oradan. Egzozlar dışarıya çıkmış. Stopları boyamamışlar. Kirece batırıp çıkartmışsın arabayı. Jantlar böyle bir altın varak. Varak. Ve Gulf dekalleri var. Dekal. Gulf toplayan adamlar bu aralar çoğaldı. Dikkatimi çekiyorlar.
Motor yağı lan bu.
Far detaylarını güzel. Bu camdan olması çok iyi. Beyazın üzerine bir turuncu şerit. Güzel gayet. Modelimiz bu şekilde. Bu araba bende olduğu için bizimle değilsin. Saçma sapan bir arabayla karşınızdayız. Ne olduğu belli değil bunun. Aha, ayna gibi parlıyor bak. Aynalı ta- Kend- Kendimi görüyorum orada. Tekerlekler böyle klasik araba gibi içeri kaçmış. Ya dışarı atsam bunu sokakta görsen eğilip almazsın ya. Ama bunlar rampalarda fırlatmalık, patlatmalık araçlar. Buraları genelde plastik oluyor bak. Ve detay yok. Bunu incelemeye de gerek yok. Bunu ilk kategoriye koyuyoruz. Nissan Skyline R otuz. Farları camdan. Jantlar beş kol güzel. Yanında turbo yazıları falan var. Arka kısmı harika. dört tane stop boyanmış bir şekilde bize bakıyor. Bebek dişi egzozlar. Kibar bir spoiler var arkasında. Bu araba maalesef bende var. Direksiyonda sağdan bakın. Grisi de var. O yüzden bizimle değilsin deyip bu kardeşlerin yanına ekliyorum. Koleksiyonumda formüle araç yoktu. Kötü bir modele de benzemiyor yani, formüle sonuçta gerçekte olan bir şey. F bir Racer. Bu olabilir, koleksiyona eklenebilir yani. Şu an ikilemde kaldım ya. Koysam mı koymasam mı arasındayım. Yani formüle güzel duruyor. Kötü değil. Hiç formüle incelememiştim galiba ben ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Neyi anlatayım? Dikiz aynası denen bir şey olamaz zaten bunda. Farmar da yok. Oğlum bu ne lan? Karşılaştığımız şeye bak. Ama güzel olduğu için ben evet diyorum ama bu jantlar ne ya? Şu adamın da kaskını boyayabilirsin. Bir sevap işleyebilirsin. Bunu ekibimize alıyoruz abicim.
Sona doğru yaklaşırken Formula ile aramda sıcak bir bağ kurarken böyle saçma sapan bir şey daha geldi. Şimdi Formula desen değil, çılgın şarkı arabası desen değil. Sen nesin? Bu ne? Roket gibi ya. Acayip bir şey yani, bunun içinde adam nereye sığıyor bilmiyorum. Jantları güzel ama ha, jantları iyiymiş. Alt kısmı metal, üstü de metal ha. Ağır da bir şey. İncelemeye gerek yok. Böyle bir şey. Seviyorsan alırsın. Ve son araca geldik. Videonun konusu, videonun yapılma nedeni, beni ikileme sokan, ocağıma incir ağacı diken, kara borsacıların yüzünü güldüren... Evet, çılgın şarkılar. En başta küçük bir nefret kusmak istiyorum buraya. Yani bu arabaları topluyorlar. Kutulardan çıkartıyorlar. sekizer onar tane alıp böyle ilanda alt alta koyuyorlar ya böyle. Üzerine yüz lira, yüz elli lira, altmış lira, yetmiş lira koyuyorlar. Yani ne gerek var yani?
O Supra'yı kesinlikle alacaklar. O yüzden bunun fiyatını ben iki yüz liraya yapmalıyım.
Neyse şimdi konuşturma, çocuklar var burada. Araba elimize ulaştı abi. Sonuçta bu gelecekti. İstesem yemin ederim yarım saat içinde eve on tane yığarım. Ama ben bu işi normal yollarla yapmak istiyorum. Doğaçlama gelişsin istiyorum. İnsanlardan araba talep etmiyorum. Kendim buluyorum. Bağlantılarımız var elbette. Ama bu işin zaten heyecanı, gidersin karşına çıkar alırsın. Mutlu olursun. Bu iş artık ezele döndü ya. elli tane entrika dönüyor. O onu ayırttırıyor, onu kutuyu yırttırıyor. Oradan işte iki katı fiyatını alıyor. Yok siteden alıyor, başka geliyor, onu gönder. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Araba bu araba bak, plastik altı, bu metal çöp yani. Bu işi artık ticarete veya katakulliye çevirmeyin. Bırakın herkes alsın arabasını ya. Adam yirmi tane aynı arabayı dizmiş. Niye aldın?
E, birisini kastım yapacağım. Birisini çeyizime koyacağım. Birisini kı...
Neyse demiyorum. Arabayı incelemeye geçiyoruz. Haklıysam haklısın abi yaz alta. Far detayları bak güzel. Bunu iyi yapmışlar. Logosunu da gerçekten iyi yapmışlar. O kadar küçük bir logoyu yapmak yürek ister. Aynasını niye yapmamışlar bilmiyorum. Arkası ketçap. Geçen kapıma bir çılgın şarkı geldi. Yusuf'la Berk ikilisi. Onlara buradan selam söylüyorum. Bizim sokağın civarında oturuyorlar. Sürekli geliyorlar evime. Arkasına bir stop detayı yapmış. Ya gerçekten şaşırdım. Helal olsun dedim. Gerçek gibi duruyor. Burayı boyamışlar. Ben de yapacağım bunun videosunu. Artı bu spoiler'ı boyamışlar siyaha. Gerçekten güzel dokunuşlarla premium'a çevirmişler arabayı. Alt kısmını yine detaylı yapmışlar. İki çıkış egzoz var. Şuradaki desen güzel. Araba güzel. Rengi harbi güzel bir kırmızı. Jantlar siyah. Kırmızıyla siyahın zaten uyumunu bilirim. Severim de. Motosikletimle zaten ekipmanım kırmızı ve siyah üzerine. Güzel bir model. Değdi mi şimdi abi? Değdi mi abi? Abi değdi mi? Değdi gibi. Zaten bu arabalar bende yoktu. iki, dört, altı, sekiz, on. on tane araba. Çarp üçten üç yüz lira. iki yüz altmış lira bana. Ama şimdi en güzel aşk zor olandır. Bir daha olsa bir daha yaparım lan. Videoyu beğendi. Oğlum saçlar ne olacak böyle ya? Peruk gibi oldu ya bu.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayan çılgın şarkılar var. O şarkıları kafasını ısıracağım bak. Şu hale bakar mısın? Arabalar bekliyor. Her tarafta araba var. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram üzerinden takip ederseniz çılgın şarkıyla iletişime geçersiniz. O önemli bir nokta. Ayrıca bir figürüm vardı, takip ederseniz çok makbule geçer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, yeterli.